Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok zorlu ve uzun bir süreçten sonra hepinize ilk defa tekrar merhaba. <laughs> Biliyorsunuz ki kanalımı e, kapatmıştım. Yeni bir tablet aldım. Yani yeni bir telefon aldım. Çok eski tabletlerim var. Çok zorlu bir süreçten sonra ilk defa merhaba <laughs> diyorum şu an. Kanalımda çok çocukken çektiğim videolar var. Çok da böyle şey videolar, böyle kötü videolar, yani içerikli, içerikleri biraz böyle komik ve kötü olan videolar biliyorsunuzdur. Ee, çok küçükken e, videolarıma hatta aşağı inip bakabilirsiniz. Ben diğer kanallarıma da linkini aşağı koyacağım. Linkini koyamazsam adını vereceğim. Siz e, oradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi o yüzden e, geçiyorum. E, bugün yanımda Elif var. Kuzenim Elif. Onu çok özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü o da çok büyüdü. Aa, fakat şöyle bir şey var. Yanımda değil. Koronadan dolayı görüntülü konuşuyoruz. Tekrar yani yine. Çünkü o benden ayrı bir ülkede yaşıyor biliyorsunuz ki. Ayrı ülkelerdeyiz. Ve gelmek çok zor olduğu için. Şimdi kedisiyle oyun oynayacağız. Şimdi kamerayı ona çeviriyorum. Ha bir de şöyle hani çocukken şöyle kamerayı böyle başlatıyordum ya. O <laughs> aklıma geldi şu anda. Çünkü ön kamerası yoktu ve ben neden açılmadığını kuşum. Açılmadığını bilmiyordum. Ee, son, en sonunda teyzem demişti herhalde ön kamerası yok bunun diye. Arkamda da güzel konsept görün. Şimdi çam ağacını koydum. <laughs> Arkamda çünkü direkt bir masa var. Ee, kuşlarımı göstereceğim. İlk öncelikle Elif biraz, e, sonra Elif'in kedisini ve Elif'i göstereceğim. Çok özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Şöyle bir e, limon adı Sultan Papağanım var. Ayağı biraz sakat. Şöyle göstereceğim. Kuşum, korkma. Aşkım. Kuşum. Böyle işte şunu vereyim. Dut şey var. Tamam, aç değil. Tamam. Tamam. Tamam hocam. Burada bir şey böyle bir gaga da şeyi var. Adı Limon. Biraz ayağıyla çok uğraştı. İp dolanmıştı. Veterinere falan götürdük. Kremi var. Onları sürüyoruz falan. Çok değişik bakma aşkım. Şimdi kuşlarıma gidiyoruz. Pıtıyım, çıtıyım, kuşum. Kuşum. Çıtıyım, pıtıyım. Bunlar da çıtırla pıtır. Neyse şimdi Elif'i göstereceğim artık. Çok özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Açıyorum. Şöyle sesini açalım.
Sarılabilir minnoş güzel adı Zeytin. Siyah oldu.
Allah'ım Zeytin'im, beni özledin mi?
Eda'yı da çok seviyorum. Eda'yla yani en çok Eda'yla beni daha çok seviyorlar. Yani genelde ben baktığımdan dolayı beni daha çok seviyor. Ee, babam iki tane kedim var aslında benim. Bir tanesi de yine siyah kedi. Ee, ama onu evde beslemiyoruz. O başka bir yerde. Babaannem bakıyor bazen. Katılmıyor. Ondan dolayı ben bu kediyi, küçük kediyi ben sahiplendim. Küçük kediyi evde bakıyorum. Terasım var. Terasta bakıyorum.
Video durakladı.
Gerçekten çok eğlenceli bakıyorum. Kedi bakmak. Sarılıyor, nasıl sarılıyor? Bakın ay çok
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ayrı ülkelerde yaşadığım değil, şehirde değil, ülkeler dedim farkındaysanız. Almanya'da yaşıyorlar kendileri. <laughs> Terasları var, yani iki katlı evleri. Villaları var bir de. Bizim de villamız var biliyorsunuz. Çok gittik. Beraber gezdirdim mi, oda turu yaptırdım mı bilmiyorum. Ama şu on bir ay, on bir ay, on bir ay falan önce o villadaydık işte. İki katlı falan. Ee, şimdi normal kendi e, Ankara'nın Kuzey Ankara ilçesindeki evimizdeyiz. Korona olduğu için hiçbir yere gidemiyoruz yani. Onlar da Almanya'da. Aslında onlar Almanya'da yaşamıyor. Babaanneleri orada yaşadığı için gidiyorlar. Onların da bir tane evleri var aslında. Yani Polat'ta da iki katlı aynı şekilde evleri var.
Aslında bizim de evimiz, bizim evimiz aslında Polatlı'da ama biz Almanya'da yaşıyoruz. Çünkü babaannemiz e, e, Almanya'da. Ay, ben şu an terastayım. Aşağıda annemler var. Onlar oturuyorlar. E, yani Almanya'ya alışmak gerçekten çok zor. Bir de uyku düzeni falan çok bozuluyor. E, yani ama burada Türk yemekleri falan var yani. O, yani güzel bir şey aslında. Ben burada yani.
Aslında şöyle bir şey var. Ee, bir ben de biz de aslında Almanya'da yaşıyorduk ama fakat e, beni hani babaannelerimiz ayrı. Babaannem ölmeseydi Türkiye'ye gelmeyecektik. Yani normalde yabancı uyruklu değiliz. Yani Türk doğumluyuz. Ben Ankara'da doğdum, o da Ankara'da doğumlu. Fakat şöyle bir şey var. Ee, babaannelerimiz falan aynı şekilde Kore, Almanya gibi ülkelerde yaşadığı için ben Kore'ye çok gitmek istiyordum. Ama gidemedim fakat babaannem erken şey olduğu için gidemedim Kore'ye.
Bu arada Kore de çok güzel bir yer. Yani yemekleri falan ayrıyeten gerçekten çok güzel. Kore'ye gittim. Yani J- Japonya'ya gitmedim ama Kore'yi çok seviyorum. Yani Kore'de insanlar çok seviyorum. Yani yemekleri falan müthiş yani güzel. Ben ya ben seviyorum. Yani gitmenizi herkese tavsiye ederim. Asla böyle
Aynen, Kore öyledir. Çok güzel bir ülke Kore.
çok Var. Aslında benim yolculuk yasam var ama yani şu an zaten çıkamıyorum. Ben bir ve dört arası zaten hani çıkmak e, çıkabiliyoruz ya. Ben o zamanlar çıkıyorum. O zaman çıktığımda da yolculuğum ben hani direkt yolculukla yapıyorum. Öyle bir şansım da var.
Tabii Almanya'da öyle değil arkadaşlar çıkış saatleri. Çıkış saatleri çok farklı ve ayrı. Ayrıca da Almanya'da biraz daha az olduğu için Türkiye'den. Bizde bir ile dört arası, onlarda şu anda bilmiyorum. O da bilmiyor herhalde. O da bilmiyordur. Ee,
Şu an bizim zaten burada şu an zaten
o da bilmiyormuş. Bakalım. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var.
şu an benim şu an Türkiye saatine göre olduğundan dolayı şu an Türkiye'de saat on iki kırk yedi geçiyor.
Ha, bir dakika.
Ama Almanya'da saat şu an e, bizde şu an e, hatta öğlen a- akşam üzerine geliyor arkadaşlar. Saat şu an dört buçuk bizde. Bizim burada. Yani ondan dolayı ben çok şanslıyım Almanya'ya geldim.
Almanya'da dört buçuk muydu ya?
Korona
Saat var mı etrafında? Almanya'da dört buçuk değildi la. Ee, şey, sizde evde saat yok değil mi? Çünkü
Yok hayır, bizde saat yok çünkü Almanya'dakiler yani saatler.
sa aynen sen telefondan bakıyorlar. Elif'in de çok son model, ay kameraya bir şey olmuş. Son model bir tane telefonu var. Benim de işte e, telefonum daha yeni sipariş ettik. iPhone on iki. O gelecek. Çarşamba, perşembe elimde ulaşır diye düşünüyorum. Elif'in de son model iPhone'u var. O biraz önceden <laughs> sipariş etmişler. Biz geç davrandık gibi bir şey. Ee, öyle.
İlk başta zaten iPhone on iki Pro'yu aldık zaten biz.
Aynen.
Çıktığı zaman.
Zaten Şşş, çırpınma. Aksilikler yaşadım. Şu an ben Türkiye'yi çok seviyorum. Gerçekten Türkiye güzel. Yani ben ayrılmak istemiyorum yani ülkemden ama e, gerçekten güzel yani. Zeytini gösterir misin Elif bize?
Arkadaşlar, Türkiye mi dersiniz yoksa yani yabancı bir ülke mi dersiniz? Bana göre gerçekten Almanya da çok güzel. Aa, Yani ama bana göre ben Türkiye daha iyi. Yemekleri falan Almanya'nın çok değişik. Yani o konuda gerçekten. Hatta benim dayım Almanya'da gerçekten yaşıyor. Ee, Almanya'da yaşadığından dolayı ben
Aynen. Ee, babaanneleriniz ve dayı, benim dayım yok e, fakat benim babaannem vardı. Babaannemle ba- şey işte Elif'in babaannesiyle dayısı aynı Almanya'da yaşadığı için e, öyle kesişiyor işte. E, benim de babaannem yaşıyordu ama ben şu anda Türkiye'ye yerleştim ve ay- e, ülkemden ayrılmak istemiyorum açıkçası. Fakat A- Amerika'da ve Kore'de bir tane villamız olduğu için e, ben Kore'ye gitmemediğimi bahsetmiştim. E, villamız olduğu için zaten kendiliğinden öyle oluyor. Kendimiz yani e, bir korona bitse aslında çıkabilsem bir sokağa O zaman işte işler farklı olacak. Yani ben gidebileceğim. Elif'e. İki yıldır tam görüşmüyoruz. Tam iki yıl, üç yıl falan oldu.
Ki ben zaten Eda bize geldiği zaman biz zaten ben Polatlı'daydım. Ben zaten bu Eda'lardan sonra biz beş gün sonra e, Almanya'ya döndük. Çünkü babaanne dedi çok özledim gerçekten. Babaannem kaç yaşında? Benim babaannem yetmiş üç yaşında. yetmiş dördüne girecek hatta. Yani artık yedi sayılır.
Benim benim zaten öldü bahsetmiştim. Ee, bu videoda böyle açıklama videosu gibi bir şey olsun. Ee, slime yapma videosu Amerika'ya gittiğim, ay <laughs> Almanya'ya gittiğimiz zaman gelecek. <laughs> Karıştırıyorum hani Amerika, Almanya. Ge- gelecek slime yapma videosunu gerçekten çok seviyorduk. Koymuş muyum bilmiyorum ama bayağıdır oldu yani. Şu an Türkiye'deyim.
Ya biz zaten gel, sen geldiğin zaman zaten biz de yapmıştık ama video çekemedik çünkü yanında tabletim yoktu. Arkadaşlar benim TikTok'um var.
Aynen.
TikTok'tan başka da benim bir şeyim yok. Ben yüklemiyorum. YouTube'um falan yok.
Zaten TikTok'umuzu aşağı koyacağım ben, adlarını falan etiketleyeceğim. Etiketleyemesem de yani koyamasam da linki aşağıya et, şey yapacağım, adını vereceğim. Siz oradan açıklama kısmına bakarsanız çok seviniriz.
Ben video atmıyorum. Ama Eda atıyor ama ben Eda'nın hesabını atabiliyorum. Öyle bir şansım var.
Çünkü benim hesabıma giriş yaptı. <laughs>
Son kere kedimizi gösterelim ve kapatalım.
Evet. Bu böyle birazcık açıklama videosu gibi olacak. Çünkü daha video çekemiyoruz. Şimdi Zeytin'i gösterip kapatıyoruz. Kuzum. Zeytin aşkım.
Evet, gelir misin? Bakayım. Sürekli kucağımda yatmayı çok sever. Benim Eda'nın da öyle.
Aynen. <laughs> İkimizin kucağında uyur böyle. Benim de bir tane golden köpeğim var ama o şu anda uyuyor sanırım. Rahatsız etmek istemiyorum. <laughs> Zaten çok uykusuz kalıyor köpek yani. Rahatsız etmek istemiyorum. Şu an uyuyor odamda ama gidip gösterebilirim. Yorumlara yazarsanız sevinirim ama yorum açık kalmıyor sanırım ya. Neyse ben bir ara gösteririm işte. Fırsat bulunca. Yeniden video gelecek. Hepinizi çok seviyoruz. Belki birazcık böyle hani aralar olabilir. Böyle hani kesişmeler olabilir. Böyle birkaç ay falan aralar olabilir. Fakat ben sizi bilgilendireceğim. Kesinlikle sizi unutmayacağıma dair söz veriyorum. Hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.